Allah'ın en sevmediği fiillerden bir tanesi Kur'an ezberini unutmaktır. Nankörlük yaparsan Kur'an'a, Kur'an da sana nankörlük yapar. Ve senden, senin zihninden hemen çeker gider. Neden böyle? Okumaya okumaya unutuyorlar. Annem bana öğretmişti, unuttum hocam. Babam bana öğretmişti, unuttum hocam. İki tane duayla namaz kılabilir miyim? Hafızlık okuduğumuz kardeşlerimiz yıllar sonra görüştüğümüzde kahve ortamlarına fazlaca alışkın oldukları için, tekrar yapmadıkları için bırak hafızlığı, Kur'an okumayı unutmuşlar. Kur'an okumayı, insan Kur'an okumayı unutur mu ya? Sen hafızlık artık Kur'an okumayı öğrenmiş. 2. Tecvid kaidelerini öğrenmiş. 3. Kur'an ezberliyor artık. Kur'an ezberliyor. 300 sayfa, 400 sayfa ezberlemiş, bırakmış hafızlığı. Sonra bir dalıyor kötü arkadaşlara. O kahve, bu kahve, şu meyhaneye gidelim, maç seyredelim falan. Tak! Adam okumaya okumaya ne oluyor? Kur'an kadar kolay unutulan bir lisan, Arapça kadar kolay unutulan bir lisan yok. Nankörlük yaparsan Kur'an'a, Kur'an da sana nankörlük yapar. Ve senden, senin zihninden hemen çeker gider. Sen bir arkadaşına güler yüz göstermezsen, onunla muhabbeti, diyaloğu artırmazsan mesafeler açılır. Daha az, daha seyrek görüşürsün. Mesafe açılır açılır. Ondan sonra aylar sonra der ki ya şimdi ben buna yazmayayım bir daha. O da bana yazmıyor. Demek ki muhabbetimiz yok fazla. Diyalogumuz yok. Görüşmeyelim der. Bak soğukluk girdi araya. Kur'an da bunun gibidir. Yaşamadıkça araya soğukluk girer ve çabuk unutursun. Allah'ın en sevmediği fiillerden bir tanesi Kur'an ezberini unutmaktır. Bugün Kur'an'daki en son 10 tane sure, her Müslümanın bilmesi gereken Elem Tara Keyfe'den aşağısı Nas'ta biter. En son sure, 10 suredir bu. Her namazda okuduğumuz sureler bunlar. Milletimizin %50'si bu 10 sureyi bilmiyor. %50. Rakamlarda mübalağa yok. Ben haftada 1500 kadar soru alırım. Bunların 750-800 tanesine cevap veriyorum. Halkın içindeyim. Sıkıntıların ne olduğunu görüyorum. Neden böyle? Okumaya okumaya unutuyorlar. Annem bana öğretmişti, unuttum hocam. Babam bana öğretmişti, unuttum hocam. İki tane duayla namaz kılabilir miyim? Vallahi öğrenmek istese bir gün içinde, birkaç saat içinde hatırlar. Çünkü zaten çocukluğunda biliyordu. Üstünden birkaç defa geçmesi gerekiyor. Fakat adam bilgisayar oyunlarından, dizilerden, filmlerden, maçlardan zaman ayıramıyor. Daha aklını tezkiye edecek de sonra kalbini tezkiye edecek de sonra nefsini tezkiye edecek. Tezkiye kademe kademedir. Önce akıl, sonra kalbi tezkiye. Kalpte bazı bağımlılıklarımız var, bazı alışkanlıklarımız var kardeşler. Hepimizin. İnsansan senin kalbinde bazı alışkanlıklar var ve sen bunlardan hoşnut değilsin, razı değilsin. Biliyorsun ki Allah da bunlardan razı değil. Ama öfkelendiği zaman küfür ediyor musun, etmiyor musun? Gerçekçi ol, realist ol. Ediyorsun. Bak kalbinde bu alışkanlık var. Küfür ettiğin zaman normal bir Müslümanın kalbi hızlı bir şekilde atmaya başlar. Ne yapıyorsun sen ya? Allah Semi'ul Basir'dir. Hem beni işitiyor hem beni görüyor. Ben nasıl küfür ederim? Sen nasıl bunu yaparsın der. Normal bir kalp, temiz bir kalp bunu söyler. Tezkiye edilmiş kalp böyledir. Yalan söyleyeceği zaman bir adam mesela sıkışık bir duruma geldi. Karşı taraftaki adam sıkıştırıyor. Bu malları yetiştirmen lazım. Bak yarın getirmezsen çok fena olur. Bozuşuruz ha. Seni yalana teşvik ediyor. Şeytan geldi dedi ki yalan söyle. Kalbini o anda atmaya başlar temizse. Hızlı bir şekilde atar. Yapma, söyleme, yapma. Seni uyarıyor. Allah temiz kalbinle seni uyarıyor. Ama sen yalanı söylediğin anda o kalbin üzerine bir kara çalınır. Kara üstüne kara, kara üstüne kara. Kalp zifiri bir karanlık olur. Sen temizleyecektin ama kalbinin üstünde bir zifiri, bir zift karanlığı oldu. Bak ne oldu?